Sosyal medyada paylaşım yapmak için tek bir kural var. Yalnızca fotoğraf, video ya da GIF dosyaları yükleyebilirsin. Peki ya fotoğrafın içerisine payload gizleyebilseydik? Ya da bir payload'ı GIF dosyası gibi gösterebilseydik nasıl olurdu? Bu videoda öğrendiğiniz teknikleri izninizin olmadığı hiçbir sistemde uygulamayın. Örneğin Instagram'a fotoğraf yüklemek istiyoruz. Sunucu bizim yüklemek istediğimiz fotoğrafı belli başlı kontrollerden geçiriyor. Uzantısını kontrol ediyor, boyutunu kontrol ediyor, gerçekten bir fotoğraf dosyası mı bunu kontrol ediyor. Kontrollerden geçebilirse yükleme işlemini başlatıyor. Fakat aynı şekilde Instagram'a P H P uzantılı bir dosya yüklemek istediğimizde Instagram bize geçersiz dosya türü hatası veriyor. Peki biz bu kısıtlamayı nasıl aşacağız? Öncelikle bize uygulanan kısıtlama istemci taraflı veya sunucu taraflı olabilir. Şayet istemci taraflı bir kontrol yapılıyorsa Burp Suite gibi bir proxy kullanarak kontrolleri çok rahat bir şekilde aşabiliyoruz. Fakat sunucu taraflı bir doğrulama söz konusuysa bu bizi birazcık uğraştıracak demek oluyor. Gelin bir hacker bakış açısıyla bu kısıtlamaları nasıl aşabiliyoruz size onları göstereyim. İstemci taraflı korumaları tespit etmesi kolaydır. Çünkü kontroller bizim bilgisayarımızda gerçekleştirilir ve bizler bu kontrolleri rahatlıkla aşabiliyoruz. Diyelim ki bir web sitesine girdik ve profil fotoğrafımızı değiştirmek istiyoruz. Profil fotoğrafımı Truvato olarak değiştireceğim. Open diyorum, upload diyorum. Dosyamız başarıyla upload edildi diyor. Image klasörünü ziyaret ediyorum. F beş atıyorum. Bakıyorum. Evet, site üzerine ben bu fotoğrafı yükleyebilmişim. Daha sonrasında düşünüyorum, diyorum ki ben bu siteye bir payload yüklemek istiyorum. P H P reverse shell nokta P N G'yi seçtim ve bana diyor ki yanlış dosya türünü yüklemeye çalışıyorsun. Demek oluyor ki bir koruma var. Peki bu koruma sunucu taraflı mı, istemci taraflı mı? Ufak bir araştırma yapalım. Sitenin içerisindeki scriptleri kontrol ettiğimizde client side filter diye bir script dosyası var. Bu script dosyasını açtığımızda image type yalnızca ve yalnızca P N G dosyasını kabul ediyor diyebiliriz. Aslında biz bu siteyi ziyaret ettiğimizde bu JavaScript kodu arkada bizim iznimiz olmadan çalışmaya devam ediyor. Bu siteyi Burp Suite kullanarak tekrar ziyaret edersek ve bu script'in yüklenmesini engellersek bu kontrolleri aşmış olabiliriz. Ayrıca Burp Suite'in nasıl kullanıldığını, nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız sağ üst taraftaki linke tıklayarak öğrenebilirsiniz. Proxy kısmına geliyorum, proxy ayarlarına geliyorum. Bu kısımda JavaScript kodlarını intercept etmemizi önleyen bir filtre var. Bu filtreyi editliyorum. Diyorum ki JavaScript'i engelleme. Hemen JavaScript'i siliyorum. OK diyorum. Intercept kısmına geliyorum ve intercept'i açıyorum. Siteyi tekrar ziyaret edelim. Daha sonrasında site üzerinde önümüze gelen bu client side filter'ı dropluyoruz. Intercept kısmını kapattım. Select file diyelim. P H P reverse shell payload'ını siteye yükleyelim. Upload diyelim.
Ve dosyamızın başarıyla yüklendiğine dair bir mesaj aldık. Hemen kontrol edelim, yenileyelim ve P H P Reverse Shell'imiz burada var. Netcat'imiz yani listener'ımızı açarak P H P Reverse Shell'i ziyaret ediyoruz. Şu anda yükleme ekranına geçti. Bu da demek oluyor ki shell'imizi başarıyla aldık. Bu sefer de sunucu taraflı bir korumanın nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle dosyamızı select ile seçiyoruz. Troya nokta P N G'yi göndereceğim. Dosya başarıyla yüklendi diyor. Yüklendiği dosyayı dirsearch, GoBuster gibi araçlarla bulduktan sonra kontrol ediyoruz. Profil fotoğrafımız yüklenmiş. Tekrar select diyorum. P H P Reverse Shell diyorum ve upload dediğimde dosya türünün geçersiz olduğunu söyledi. Demek oluyor ki burada da bir koruma aktif. Hemen site üzerinde çalışan scriptlere bakalım. Ve gördüğümüz kadarıyla bizim bilgisayarımız üzerinde yapılan herhangi bir doğrulama işlemi yok. Ve işin üzücü kısmı hangi tarzda dosyaları reddettiğini bilemiyoruz. Bu yüzden deneme yanılma yoluna gideceğiz. Öncelikle bizim yüklemek istediğimiz dosya yani P H P uzantısı site üzerinde engellenmiş olabilir. Ve bazen P H P üç, P H P dört ve P H P beş gibi uzantılar engellemelere, kısıtlamalara dahil edilmiyorlar. Öncelikle dosyamızın uzantısını değiştirerek yüklemeyi deneyeceğiz. P H P reverse shell nokta P H P'yi sixpon nokta P H P üçe çeviriyorum. P H P üçü P H P dörde, P H P beşe çıkartıyorum. Şu anda elimizde P H P üç, P H P dört ve P H P beş uzantılı üç adet dosyamız var. P H P üçü deneyelim. Invalid diyor. P H P dördü deneyelim. Invalid diyor. P H P beş diyelim. Upload diyelim. Buradan anladığım kadarıyla bu web uygulamasını geliştiren kişi koruma olarak P H P, P H P üç, P H P dördü vermiş fakat P H P beşi vermemiş. Bu sayede payload'ımızı P H P beş uzantılı bir şekilde sisteme yükleyebilmiş olduk. Yüklenip yüklenmediğini kontrol ettiğimizde dosyayı burada görüyoruz. Shell'i aldığımızı doğruluyoruz. Sunucu taraflı kısıtlamaları atlatmamızın bir başka yolu ise dosyanın içerisindeki bitlerle oynamak. Bunlara magic numbers deniyor. Yükleme kısmına geliyoruz ve ben buradan troya nokta P N G'yi yüklemek istiyorum. Upload dediğimde P N G dosyası yüklememe izin vermiyor. Yalnızca GIF dosyası yükleyebilirsiniz diyor. İnternet üzerinden bir adet örnek GIF dosyası bulalım ve buraya yüklemeye çalışalım. GIF'imizi bulduktan sonra yükleyelim. Dosyanın yüklendiğini söylüyor. Yüklenen klasörleri kontrol edelim ve GIF'imizin başarıyla yüklendiğini doğruluyoruz. P H P reverse shell'imizi yüklemeye çalışalım ve tekrar GIF only hatasını aldık. Bunu P H P üç, P H P dört, P H P beş gibi tekrar denememizin hiçbir lüzumu yok. Çünkü site üzerinde yalnızca ve yalnızca GIF yükleyebileceğimizi biliyoruz. Site bunun hakkında bizi bilgilendiriyor. Terminalimize dönelim. Text Editor uygulaması ile P H P Reverse Shell'i açalım. Yalnız dikkat etmeniz gereken tek şey tire b parametresini kullanmanız gerekiyor. Önümüzde milyonlarca karma karışık sayı var. Bunlar ne? Bunlar bizim uygulamamızın hex değerleri. Eğer biz hex değerlerini değiştirirsek dosyayı da değiştirmiş oluyoruz. GIF Magic number yazıyorum. Burada görmüş olduğumuz bir bilgisayarın GIF dosyasını tanıma şekli. Bizim de yapmamız gereken şey buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı adet bit ekleyip kırk yedi, kırk dokuz, altı, otuz sekiz, otuz yedi, altmış bir hexlerini eklemek. C T R L X diyerek dosyamı kaydediyorum ve şu an P H P uzantılı bir dosyayla tekrar aynı P H P uzantılı bir dosyanın aslında aynı renkte olmadığını görüyoruz. File P H P reverse shell P H P bizim P H P scriptimizken düzenlediğimiz ikinci dosyaya baktığımızda GIF image data kısmını görüyoruz. P H P reverse shell ikiyi yani düzenlediğimiz son dosyayı buraya yüklüyorum. Upload dediğimde dosyanın başarıyla upload edildiğini gösteriyor. Peki biz bu hex'i değiştirdik. Payload'ımız çalışacak mı? GIF dosyası olarak gözüküyor. Hadi deneyelim. Netcat'imizi açalım. Enter diyelim. Yine infinite loop'a düştü. Bu da demek oluyor ki shell'imizi başarıyla almış olduk. Upload kısıtlamalarını kaldırmak sadece bu kadarla sınırlı değil. Daha fazla bilgi almak isterseniz araştırma yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Siber güvenlikle alakalı daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımda sizi bekleyen onlarca içerik var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.